Geçen hafta doğmuştu. Bir inekten iki buzağı elde ettik. Öyle Allah nasip etti, öyle bir şansımız vardı. Hayırlısı inşallah diyelim. 2025'te hayvancılık adına kötü dönemler geçti. Tabii şap hastalığı Türkiye'nin büyük bir kısmını yakıp kavurdu. Çok şükür bizim buralarda böyle şeyler olmadı. Buzağılarımız da doğdu ve sağlıklı bir biçimde buzağılarımız ve hayvanlarımız şu anda gördüğünüz gibi hayvanların arasında geziyorlar. Bunu şöyle demek isterim. Yani şimdi biraz hijyene dikkat edelim, biraz aşılarını tam yapılınca Tarım İl Müdürlüğü bu konuda zaten sağ olsunlar şap aşısı başladı, yani şap hastalığı başladığı süre içinde hemen aşılamaya başladılar. O yüzden bizim burada henüz şu anda köyümüzde şap şey olmadı. Yani böyle bir iki tane evde görüldü ama bütün ahırlara yayılmadan önlemini alındı. Buradan da Tarım İl Müdürlüğü'ne, Elazığ Tarım İl Müdürlüğü'ne özellikle teşekkür ediyorum. Üreticinin aslında biz buzağlarımızı tam sağlıklı olarak yetiştirebilsek inanın ki hayvan ithalatına hiç gerek bile yok. İşte bu konuda üreticiler sağlıklı buzağlar yetiştirirse, aşılarına dikkat ederlerse yıllık 400-500 bine yakın hayvan buzağımız ölüyor. Türkiye genelinde yaklaşık 500 bin civarında hayvan ithal ediyoruz. Geçenlerde bir haberlerde okumuştum şeyde. Yani o yüzden ki sağlıklı buzağlar elde etmek için lütfen üreticiler olarak biraz daha dikkatli olalım. Aşılarımızı tam yapalım. İthalattan da kurtulmuş oluruz böylelikle.